Bir gün adamın birinin bir çocuğu olmuş. Çocuğun ismini A koymuş. Adam bir daha çocuğu olursa çocuğun ismini B koyacağını söylemiş. Daha sonra rüyasına aksakal dede girmiş ve ona bir daha çocuğu olmayacağını söylemiş. Adam neden diye sorunca çünkü bir daha çocuğun olsa ismini B koyacaksın. Çocukların ismini çok kısa koyuyorsun demiş. Adam uyanmış ve hemen yemin etmiş. Bir daha çocuklarımın ismini böyle kısa koymayacağım demiş. Daha sonra çocuğu olmuş. Çocuğun ismini Abuziddin Kıllıbacak, Sağdan Soldan Kıllıbacak, Yukarıdan Aşağı Kıllı Bacak, Nereden Bildin Kıllıbacak koymuş. Bir gün A, adam ve Abuziddin Kıllıbacak, Sağdan Soldan Kıllıbacak, Yukarıdan Aşağı Kıllı Bacak, Nereden Bildin Kıllıbacak havuza gitmişler. Abuziddin Kıllıbacak, Sağdan Soldan Kıllıbacak, Yukarıdan Aşağı Kıllı Bacak, Nereden Bildin Kıllıbacak yüzmeyi tam olarak bilmiyormuş. Bu yüzden o anda boğulmuş. Tam o anda A onu görmüş ve babasına koşmuş. Baba baba, Abuziddin Kıllıbacak, Sağdan Soldan Kıllıbacak, Yukarıdan Aşağı Kıllı Bacak, Nereden Bildin Kıllıbacak boğuluyor, koş baba koş demiş. Babası hemen ne? Abuziddin Kıllıbacak, Sağdan Soldan Kıllıbacak, Yukarıdan Aşağı Kıllı Bacak, Nereden Bildin Kıllıbacak boğuluyor mu demiş. Sonra koşup Abuziddin Kıllıbacak, Sağdan Soldan Kıllıbacak, Yukarıdan Aşağı Kıllı Bacak, Nereden Bildin Kıllıbacak kurtarana kadar Abuziddin Kıllıbacak, Sağdan Soldan Kıllıbacak, Yukarıdan Aşağı Kıllı Bacak, Nereden Bildin Kıllıbacak ölmüş. Allah rahmet eylesin.